Tekrar merhaba çocuklar. Atatürkçülüğün ikinci dersinde yine devam ediyoruz. Burada ilkeler, bunların kavramları ve buna göre yapılan inkılapları işleyeceğiz. Dediğimiz gibi tüm ilkeler birbirine bağlantılı. O yüzden yapılan her şeyde Türkiye Cumhuriyeti'nin gelişmesi, insanların refah içerisinde bir yaşantı sürmesi için yapılan şeylerdir. Zaten Atatürk'ün tek hedefi buydu. Bunu yapmak için de bu ilkelerle bu inkılapları ne yaptı? Yaptı. Şimdi Cumhuriyetçilikle başlıyoruz. Cumhuriyet, cumhur kelimesi Arapça bir kelime, halk demek oluyor ve burada bunu kim yönetiyor? Tabii ki millet yönetiyor. Biz buna milli egemenlik adını veriyoruz. Biz daha önce Osmanlı Devleti'ndeyken monarşiyle, yani padişah egemenliğiyle bunu yapıyorduk. Ama Osmanlı Devleti yıkıldı ve bunun yerine saltanat kaldırıldı ve halifelik kaldırıldı. Ne koyuldu? Sistem olarak, siyasi sistem olarak ne konuldu? Demokrasi. Yani cumhuriyet demek ne demektir? Önce bunu bilmemiz gerekiyor ki Atatürk öyle diyor. Cumhuriyet rejim olarak, yönetim biçimi olarak ne yapmaktır? Ülkeyi halkın yönetmesidir. Yani şimdi burada ne var? Üç tane yönetim gücü vardı. Yasama, yürütme ve yargı vardı. Ve bunları artık kim yönetiyordu? Halk. Ve bunu nasıl yaptı halk? Dediğimiz gibi bir Kurtuluş Savaşı'nı yaptı ve saltanatı kaldırdı ve yerine neyi koydu? Tabii ki demokrasi. Yani demokrasi dediğimiz gibi rejim olarak halkın yönetimi. Biz buna milli egemenlik, milletin iradesi, yine milli hakimiyet adını da verebiliyoruz. Amaç zaten buydu. Zaten Kurtuluş Savaşı'mız da bu Cumhuriyet ilkesi, milli egemenlikle sürdürülmüştür ve Kurtuluş Savaşı'nın da yine Türkiye Büyük Millet Meclisi yapmıştır. Demek ki bir rejimdir ve bu neye dayalı bir rejimdir? Tabii ki demokrasiye, ve seçme, seçilmeye ve dediğimiz gibi halka dayalı bir yönetim biçimidir Cumhuriyet. Evet, özellikle bize gelen sorularda ne oluyor? Bu önemli kelimeler geçiyor. O yüzden biz ne diyoruz? Bunları bilmemiz gerekiyor. Hangi kelimeler sorunun içerisinden geçiyorsa ona göre bunun evet bu cumhuriyetçi ilkesine dayalı bir inkılaptır dememiz gerekiyor. O yüzden önemli kelimeler var. Nasıl bunlar? Seçme, seçilme, fırka, meclis, milletvekili, mebus, Türkiye Büyük Millet Meclisi, parlamento yani meclis, katılım, anayasa, egemenlik, milli irade, milli hakimiyet, milli hakimiyet, oy, kanun, saltanat, demokrasi, siyaset ve rejim gördüğümüz zaman ne diyoruz? Evet, burada cumhuriyetçi ilkesi vardır diyoruz. Peki buna göre Atatürk hangi inkılapları yaptı? Bunlar dediğimiz gibi hepsi siyasetle ilgili, yani devletin yönetimiyle ilgili yapılan inkılaplardır. En başta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulması. Yani önce Atatürk'ün yaptığı şey Türk milletini birlik ve beraberlik arasında birleştirmek ve daha sonra da bunu bir meclis aracılığıyla ne yapmak? Güçlendirmek ve millet artık ne yapıyor? Kurtuluş Savaşı'nı yapıyor. Bunu biz milli egemenlik adını veriyoruz. Yani Atatürk hem Sivas'ta bunu yapmıştır hem de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurarken bu Cumhuriyet'inin milli egemenlik ilkesini gerçekleştirmiştir. Yine Cumhuriyet saltanatın kaldırılması dedik. Yani padişaha dayalı, monarşiye dayalı bir sistemin 1 Kasım 1922'de kaldırılması bunun ilk aşamasıdır. Daha sonra Lozan Antlaşması'nın imzalanması, önce Ankara'nın başkent ilan edilmesi 13 Ekim 1923'te, daha sonra da Cumhuriyet'in ilan edilmesi, o da 29 Ekim 1923'te oldu.
Tabi burada partiler var. Atatürk çok partili bir demokrasi olmak için çalıştı. İki tane parti kuruldu. Terakki Perver Cumhuriyet Fırkası 1925'te kuruldu ve 1930'da Serbest Cumhuriyet Fırkası adında bir yeni fırka yani parti kuruldu. Ama bunun ikisi de başarısız oldu. Çünkü insanlar yine cahillikle, dinle, skolastik düşünceyle ne yaptılar? Hareket ettiler. İki tane isyan çıktı. Özellikle Terakki Perver Cumhuriyet Fırkası kurunca cahil, dini düşünceyle devleti yönetmeye çalışanlar bir araya geldi ve Şeyh Said isyanı dediğimiz bir isyan Doğu bölgemizde, Elazığ, Diyarbakır bölgesinde çıktı ve bunu bizim ordumuz zorlukla bastırdı. Yine bundan sonra bu ilk muhalif dediğimiz Parti Terakki Perver Cumhuriyet Fırkası kapatıldı ve 1930'da kadar başka bir parti açılmadı. Dediğimiz gibi buradaki en önemli şey de Atatürk zaten Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kurmuştu ama tek parti olmaması, yani halkın tüm görüşlerinin meclise yansıması için bunu yaptı ama olmadı. Dediğimiz gibi skolastik düşünce, din düşüncesi buna engel oldu. Daha sonra Atatürk kendi hayatındaki son parti olan Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurdurdu. Ama burada da Menemen isyanı çıktı. Yine gerici, eski sisteme, monarşiye dönmek isteyen, halifeliğe dönmek isteyen insanların, özellikle tarikat şeyhlerinin başlangıcını yaptığı bir isyan hareketi oldu. Ve dediğimiz gibi bu şekilde çok partili hayata geçiş denemeleri maalesef başarısız oldu. Daha sonra Atatürk öldükten sonra ancak 1946 yılında Demokrat Parti kuruldu. Yine Cumhuriyet Halk Fırkası'nın bir kısmı olarak kuruldu. Ondan sonra 1950'de Demokrat Parti ülkenin başına halkın oylarıyla geldi.
Demek ki bu çok partili hayata geçiş denemeleri var ama bu başarısız olmuştur. Çünkü hala halk milli egemenliğin ne demek olduğunu bilmiyorlardı ve o yüzden de iki tane isyan oldu ve dediğimiz gibi ne oldu? Çok partili hatta hayata geçiş iptal edildi. Ta 1946'na kalktı. Yine hangi inkılaplar var Cumhuriyet'le ilgili? Ordunun siyasetten ayrılması, bu çok önemliydi zaten. Osmanlı'nın yıkılmasında önemli sebeplerinden birisi de buydu. Yine kadınlara siyasi haklar veriliyor. 1930, 31, 33'te önce muhtar seçilme, kadınların muhtar seçilebilmesi oldu. Daha sonra 1931'de belediye başkanı seçildiler ve 1934'te de milletvekilleri kadınlar seçilebildi. Bu da Cumhuriyet ile ilgili çok önemli bir detay. Yine teşkilat-ı esası, yani anayasa, önce 1921'deki anayasamız var. Daha sonra da 1924'te anayasamız Millet Meclisi tarafından çıkartıldı. Dediğimiz gibi burada en önemli şey bu cumhuriyetçilik, dediğimiz gibi siyasetle ilgili, milli egemenlikle ilgili ve insanların kadın, erkek hepsinin yönetime tam bir eşitlikle katılması ve burada da en önemli şey dediğimiz gibi ülkeyi bir grubun, bir monarşik bir grubun ya da oligarşi dediğimiz bir grubun yönetmesi değil, bunun tam tersi demokrasiyle bu devletin yönetilmesi tam olarak bizi cumhuriyetçi ilkelerinin ve inkılapların dayandığı temel noktaları cumhuriyetçilik ilkesi içerisinde bulabiliyoruz. Dediğimiz gibi en önemli şey halkın egemenliği ve bunun tam adı da milli egemenlik oluyor ve bu cumhuriyet olarak karşımıza çıktı. Evet, cumhuriyetçilikle ilgili ve inkılaplarla ilgili, cumhuriyetçilikle ilgili yapılan inkılaplar bunlardı. Bunları anlattık. Diğer dersimizde milliyetçilikle ilgili ilkeleri anlatmaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.